Esselamu Aleyküm. yirmi Şubat bin dokuz yüz doksan dokuz yılından bugüne kadar ders vermiş olduğum sınıfım. Bu sınıfta on beş yıla yakın hafta sonu dersleri verdik. Ve her cumartesi pazarda İslam dersi, İslam'la ilgili bilgiler veriyoruz. Allah buraların alınmasında emeği geçen kardeşlerimizden, Müslümanlardan razı olsun. Avrupalı Müslümanların uyanmasına sebep olan rahmetli hocamdan razı olsun, mekanı cennet olsun. Allah onun davasından bizi ayırmasın diye dua ediyorum. Gerçekten buralarda hizmet etmek, insanlara dinini öğretmek, çocuklarla ilgilenmek önemli. Koca yirmi yedi yıl geçmiş. Yani kendimi şanslı ve mutlu olan insanlardan adediyorum.